Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sevilen bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Annemin evindeyim, Gördes'teyim. Bugün bayramın 4. günü. Eşimi dün akşam yolcu ettim. O bugün çalışacaktı. O yüzden o gitti. Biz Alparslan'la beraber kaldık. Böyle bir hafta falan duracağız. Dedim ki Alparslan'ı uyuttum. Uyuyorken ne yapayım ne yapayım? Annemin evinde temizlik yapayım dedim arkadaşlar. Uzun zamandır da kanalımda temizlik videoları yoktu. Çekemiyordum. Hazır temizliğe başlamışken bir de vlog başlatayım dedim arkadaşlar. Öyle Alparslan uyuyor dediğim gibi hemen şöyle oturma odasını silip süpüreceğim, topladım. Hava da bayağı sıcak arkadaşlar. Neyse, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Böyle süpürmeye başladım arkadaşlar. Şu köşeden başlıyorum böyle bu taraftan. Bunları kaldırıp halıyı falan şu küçük koltukları bu tarafa geçireyim diyorum. Biraz da değişiklik yapayım. Bu arada tripodumu getirmemiştim arkadaşlar. O yüzden böyle artık idare edeceğim. <laughs> Bir yere sabitleyebilirsem öyle de çekerim. Şurayı süpürmüştüm. Sehpaları aldım buradan. Şöyle hemen bir silip daha sonra yerleştirelim.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün köye geldik, tarlaya, babamların ceviz bahçesine. Akşamüstü geldik arkadaşlar. Sıcak olsaydı gelemezdim çocukla beraber. Alparslan tam sevdiği böyle kum alan. Kumlarla oynamayı çok seviyor. Hatta şu an gidiyor, hemen peşinden gitmem lazım. Bayağı hava rüzgarlı. İnşallah rüzgar sesi gelmiyordur. Suları açtık. Şöyle her yer ıslandı. Alparslan'ın tam sevdiği şeyler. Hiç durmuyor bir yerde. Sürekli yer değiştiriyor. Değil mi Alparslan? Islandı kartonlar falan.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. שדי ימלא וליבו, וגריתה יהיה סביבו. שדי ימלא וליבו, הגרידה יהיה סביבו. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.
Şeftali ağacı nasıl olmuş Alparslan öyle? Maşallah ne kadar çok.
Geldim.
Annesi, anneannesi.
Ne yaptın oğlum?
Anneannesi domatesler de dökmüş.
Bak domatesler de bak bak. Nerede var? Burada var bak.
Şu da geride vardı.
Hangisiydi?
Şunda galiba. İşte bak.
Bak bak. Gördün mü oğlum? Ne güzel dökmüşler değil mi oğlum? Hadi bakın bana yardım et. Hadi.
Gezmeye mi geldin buraya Alparslan?
Domatesleri doldurayım oğlum. Bir ay sonra yeriz.
Armutlu da bayağı var anne.
Armutlar çok döküldü.
Dökülmüş yerlere hep.
Hadi oğlum.
Ceviz ağaçları da bayağı büyümüş.
Bak senin için babasına at.
<laughs>
Alparslan.
Nereye oturdun sen?
Bay bay.
Ne var orada?
Ne yapıyorsun oğlum biberlerin içinde?
Biber mi var orada? Ne yapalım varsa değil mi oğlum? Oraya beğendik biz.
Bugün güzel uyursun oğlum sen.
Bakalım.
Değil mi? Böyle yerlere getirecek çocuğu. Evde ne yaptın çocuk evde?
Hiç. Karpuzlara bakalım.
Dön dön ayı.
Bunlar karpuz, diğerleri kavun.
Allah da gözükmüyor.
Birimiz bunu nasıl edeceğiz şimdi o zaman?
Anne.
Alparslan, dede nerede? Dışarıda mı? Biz niye arabaya geldik? Çok rüzgar var değil mi anneciğim? Güneş gitti. Güneşe ne yaptık? Bay bay yaptık. Nasıl? Göster bakalım.
Abi.
Nasıl güneşe bay bay yaptık anneciğim? Nasıl yaptık? Bana bak. Nasıl yaptık? Evet, bay bay yaptık güneşe. Değil mi anneciğim? Arabaya geldik. Arabaya geldik. Manisa'ya gidince bu rüzgar arayacağız Alparslan. Şimdi kaçıyoruz ama. Değil mi anneciğim? <laughs> Nereden bakıyorsun sen? <laughs> Yarın Manisa'ya dönüyoruz. Ve orada öf çok sıcak diyeceğiz. Değil mi? Buradan götürelim mi rüzgar? Evet, abiler geçiyor motorla. Abiler geçiyor. Sen de binecek misin motora? Hı? Motora binecek misin sen de?
Ali.
Hadi oyna.
Ali.
Hadi.
Ardan koçum gelmiş. Aynı Ayhan. Bana da çekmiş biraz.
Manisa yolcusu kalmasın. Gidiyoruz arkadaşlar. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. 10 günlük tatilimiz de sona erdi arkadaşlar. Burası bile sıcaktı. Manisa'yı şu an düşünemiyorum. Daha sıcaktır. Artık klimanın karşısında öyle oturacağız artık. Değil mi oğlum? Dışarıya akşamüstleri çıkarız ya da akşamları. Neyse arkadaşlar, videoyu artık burada sonlandıracağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.